Vermiştim ben. Sen gittin buraya verdin. Senden ötürü.
Evet.
Kimden ötürü? Çakalı bana.
Eymen'den ötürü abi.
Doğrudur abi. Doğrudur abi.
Eymen.
Gelmeyecekti kanala ama.
Zaten az önceki oyunu da Eymen'den banladık abi. Eymen'den kaybettik abi.
Tabii. Tabii.
Dedi ki ulan bu oyun çok kolaymış. Çok kolay kazandık dedi.
Tabii, hepsi benim.
üç sıfır mıydı en son?
Tabii.
Ben öyleydi galiba.
Evet abi.
Herhalde bitip sonra aktif dört dediniz ama yenildiniz mi?
Evet abi.
Ne oldu o maç?
beş üç abi.
Beş üç abi.
Yenildi. Yenildiniz.
Birazdan a- birazdan ağlayarak odanın içeride koşmaya başlayacak bakayım.
Eee.
<chuckles> Aaaa diye.
<laughs>
Bu
Serious Sam'da elinde bomba, kafasıyla koşan bombacılar var ya Serious Sam'da.
o, hocam ben sana şöyle izah edeyim. Bu asla ağlamaz. Asla üzülmez. Bu eğlenir bu adam. Hep gülüyor çünkü.
Kim?
Neşe kaynağı. Eymen.
Kim? Eymen mi? Abi sen
Evet.
A- a- ağla bakayım beymen.
Eymen'i benim yanımda gör.
Bak o yapamıyor hocam, yapamıyor.
Böyle ağlıyor abi.
O ne yani? Alarm mı lan? Yangın alarmı gibi bir şey bu.
Bence F Z R şey var. R R bin motor geçiyor bence birden okuldan.
<laughs>
Hangisi ama bir dakika. Yani e, Hayabusa mı?
Hayabusa R R bin.
Ha tamam anladım. Tamam. <laughs> E, ne yapıyorsunuz görüşmeyeli efendim? İyi misin? Sağ olun, sıhhatin nasıl?
Oyun, oyun oynuyorum ve yayın yapmaya çalışıyorum abi.
Aa ne güzel. Müteşekkir olduk. Efendim.
Biz, de, biz, biz daha çok müteşekkir olduk zat halilerinizi teşrifinden ötürü.
Ya solda
Bir
Eda,
gördüm. R altıya
bir
Eda burada mı?
girmiş.
boşluk pro, bir boşluk pro görmek istedi gözlerimiz.
Eda çekti mi Eda?
Yok canım. E,
Eda abla geliyorum ben dedi, çıktı. O zaman şurayı
o kaçmıştır ya.
Oğlum kız, kız iki gündür diziye geliyor ha. Bak bugün dizimiz var. Ayıp.
izlerik izlerik, bugün izlerik, sıkıntı yok.
Abi bizde kal, dizi izle. Önce abi.
Bizde kal. Ev müsait mi?
Bir bizim de kal yani.
Ha. Tamam işte bizi sizinle kalayım da ev müsait mi yani? Yatacak yer var mı o kadar? Yani.
Benim evim her zaman herkese müsait abi.
Maşallah. Maşallah.
Adam gönlü bol adam.
Ama
Ha.
Eymen şurayı patlatacaksan şimdi patlat.
ay, bay, bayılana kadar da köfte yeme sözü veriyorum bu arada gelirse.
Nereyi?
Şurayı patlatacaksan şimdi patlat.
Yiyemeyeceği kadar.
Ben hareket ederken patlatma.
Ben bir yeri patlatmayacağım şu an.
Kırmızı et seviyorsan.
Kırmızı et.
Aha.
Bayılırım. Sadakat, sakatata bayılırım. Kırmızı ete bayılırım.
Tamam.
Abiler şurayı patlatıyorum. Şurayı patlatıyorum. Dikkat.
Biraz köfte abi.
Hemen burada. Ben burada. Karşıda mı açık lan? Tek karşısı açık burada. Ana.
Buradan benim olduğum yerden girdiler.
Oh.
Şurada camı kırıyor.
Drone vardı, aldım hemen.
Bir şey diyeyim mi? O kadar iyi yaptın ki bu arada onu. Sen kendini görsene, ben pusuyorum zaten burada. Adamlar yaklaşınca alacağım direkt.
Hı hı. Şuradan ses alıyor.
Mal.
<laughs>
<laughs>
Helal helal.
Drone var bir yerde.
Şurada adam.
Sapladı yine.
Nerede abi? Pink'te. Ha, okey.
İş. Dedim.
Hunharca deliyor bir yere.
Benim bu camdalar ya. Buradan girmeye çalışıyorlar da. Aa ölmedi.
beş numarada
Efendim hacı?
Hemen inatla buradan kimse gelmedi dayıma.
beş numaralı kapının orada var, gelecek.
Abi geldi benim orada. Bir de birinin canı çok az. İki kişi var benim burada. Benim ya.
Okey. Oha be!
Kamera
Oğlum o ne biçim bir eğim ya? Tam net üç oda ileriden beni vurdu ya.
işaretlerim şeyle. Şuradan girdim.
Ben de vurdum da.
İki kişi var orada.
Of.
Aha oğlum.
Burada.
İkisi de bak orada yine dört numarada. Biri geliyor. İki kamera kalmış. Başka kamera yok.
Hemen de şu aha o Reinforce'un önünde.
Tam da sen mi arkada?
O baktığım Reinforce'un önündeydi. Aha burada hemen sağında da. Ya gel, gelecek hacı. Aha, oradan gelecek. Hacı ikiyi çek.
Geldi.
ikiyi çek.
Burada.
O bat da yardım.
Vur onu Tamam, pompalı gitmiyor abi.
üç saniye iki saniye vuramaz.
Let's go.
Man.
<laughs>
Man.
Man.
Asistim gelmedi ya.
<laughs> Onu böyle el almak daha güzel ya.
Bir de böyle adam tam şeyin arkasında ya abi.
O çaresizce sıkıyor ya orada.
Hmm.
Ee, <laughs>
Çıkarsın vuracak işte kafana.
işte son anda çıkar diye bekliyor böyle ümitsizce. Sinan Engin bekleyişi. Pardon, Sinan Çetin. Sinan Engin değil ha.
Çetin ha.
Dırırırt diye arkadan şarkı çalıyor değil mi?
Ne? Ama gelmiyor baba.
Aga be. Peki o gemi gelecek mi abi?
İsmail abi ha?
Benim gemim batmaz Muhip Bey, gerisini bilmem.
Vay eyvallah eyvallah Lazia eyvallah.
Abi, abi benim gemim yok abi.
Senin gemini yedim hacı.
He, yediler.
Onun gemiciği, pardon, Önce abinin gemiciği var herhalde.
Yedim gemini.
Benim gemiciğim mi var lan?
Önce abinin varsa vardır abi.
Nerede gemiciğim var benim? Sizde yani.
Yani burada birinin gemiciği varsa senin vardır abi.
Evet.
<laughs> Evet, bize bize kazancıların iyi yayınladığı söylenildi.
Tabii ya, tabii canım.
Evet.
Hiç alakası yok.
Burada
Böyle abartmayın. Yeleklerinizi alır mısınız lütfen?
Derhal.
Maçın bitiminde yelek temin etmeyin sonra. Adam gelecek bir anda rush yapacak.
o kadar haklı ki o kadar haklı.
Flicker gibi koysaydın abi. Son bir dakika kalası açtı yele.
Tabii tam kapının önüne.
<laughs>
Ben maçı doğduğum gibi ya. Popomun üstüne kurdum onu. Lütfen.
Bizim, bizim arkadaş son bir dakika kalası açtı. <laughs>
Yok biz erken ilk görevim neyse onu yaparım. Adamı demin nasıl vuramadım ya? Ate
Burada ses var.
Altta, hemen altımda. Taramayla saplanıyorum.
Kameraların hepsini kırmışlar abi alt katta.
Abi dikkat et. Be-, beni kesiyor.
Allah kahretsin, aşağıdan farklı yerden altınızda. Haberiniz olsun.
Her yerden geldiler ya.
Şurayı kırdılar. Oo, bir ceren yapıyor burası. Her yer açık. Altımızdan da gelecek.
Adam buradan gelecek. O, onun, o ne lan? Abi o ne?
Hocam niye gel? Açık dedim ya burası. Ceren var dedim.
Abi orası açık değil. Öyle bir yer hiç olmamış orada. O açık denilmez ona.
Adamla bir sıkıştık. Böyle selam verdim. Merdivenden gelecek, altından. İçeri girdi. Evet.
Ne?
Ne yok. Adam vurdu.
Anlıyorum.
Hadi be, o ne lan? O nasıl bir eğim lan?
Biri merdiven tarafında abi.
Rastgele vurmuşlar.
Abi burada burada bak adam.
Bir dakika.
Biri burada.
Burada adam, biri burada hemen solumda. Ya siktir.
Direkt sana bakarak geliyor abi yalnız ha.
Ya bu ne oğlum?
Hayırlısı.
Benim vurma şeklimi gördün mü ya?
Bu ne la?
Ya bu adamın benim vurma şeklime bak.
O seni sevmiş. O yüzden.
Uf.
Neyse ben bir kem gözleri çekeyim gene ya.
Tam gözleri şiş. Kebap. Hı. Bakayım görev ne var? Görev yok.
Peki İskender midir, Beyti midir abi?
Abi et olsun ben yerim. Hiç fark etmez. Adı önemli.
Ben Frost'un S M G'sini seviyorum dedi. Bir de onu oynayalım bakalım.
Bakalım.
Bakalım bakalım. Oy Hasan.
Heh. Merhaba, hoş geldiniz yeni gelenler. Selamlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Videosu.
Fucker ben the fucker.
Nereden geldin?
Kanka sen niye hala buradasın lan?
Oraya gerekeni yapacağım çekilirseniz. Çekil oradan şey. Oğuz.
Al abi.
Ne uğraşıyorsun abi iki saat?
Eyvallah abi. Tabanca var birinde.
<laughs>
Abi tuzak bir tane şuraya koyar mısın? Şuraya tuzak. Bak.
Abi bir saniye geliyorum. Geldim abi.
Şuraya bak. Şu camın önüne. Şuraya.
Geldim.
Şuradan atlıyorlar. Bak işaretledim ya. Şu cam. Tuz şeyini. Tuzağını.
Dur dur dur.
Ulan hepiniz içeride mi oynuyorsunuz? Yapmayın öyle. Burada iki tane cam var, haberiniz olsun. Şurada da cam var.
<laughs> Frene bas.
Nerede lan?
Peki biz buraları neden kapatmadık?
Merhabalar.
Açıldı.
Oo.
Açılmakta.
Ya!
Sarkıyor mu bir de? Şuradan girecek içeri.
Anam deliniyor.
Arkayı da açtılar abi.
Herif iğne deliğinden vurdu ya.
Ya abi. Ciddi mi bu ya?
Ya baba.
Ulan nasıl ölmüyor o?
Ay önce abi.
Ah. Abi ikisinin canı çok az. İkisinin de canı çok az.
Burada ya namussuz.
Burada ses var. Ah be.
Ya baba beni nereden gördün ya? Beni nereden görmüş gibi be?
Şuradan bak. Drone falan görmüş. Bak drone'u görüyor musun? Yerde.
Ona kızıyorum yani. Nereden, nereden gördün? Sadece bir saniye orada durdum ya. Ay ay. Bugün win yok bize ya herhalde.
Haydi.
Sağlık mağlık be abi. Yani
Kaçıncı oyun?
iki mi? Üç mü?
İki olması lazım.
Win love.
Üç üç. Flicker'la iki oyun attık lan.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Öyle mi olup?
Ha doğru. Bir el yine eğlence parkı. Sonra kafe dosyası, sonra şimdi yine eğlence parkı.
Aynen.
Allah kahretmesin eğlence parkını.
<laughs>
Banlattırmıyorsun. Haha.
İzin ver. İzin vermedik kardeşim banlayalım. Haklı adam.
Yani. Haha.
Doğru diyorsun abi.
Yani.
Kafama tüküreyim.
Tüh sana.
<laughs>
Tüh Atatürk.
Şu kameraya gözükmeyen
Oğlumu verin bana.
Aa.
adam hangisiydi kameraya gözüken adam?
Nok.
Gözükmeyen.
Vigil.
Nokkumuz.
Vigil.
Vigil. Ha, Vigil'ımız var.
Onun kalbine dokunalım diyor ya.
<laughs> Beni izleyen var mıydı ya orada?
Ben dışarıdan gördüm. Senin peşinden koştu. Merdivenden aşağı indi. Seni vurdu.
Ya şu C D T oynuyor karşıda sadece. Adamda da ne aim varmış arkadaş.
Sakat ediyor yakaladığını.
Allah sakat ediyor ya.
Bebede ne eğim varmış, ne eğim varmış.
Telefonları çalıyor.
<laughs> Meşgul atıyorlar galiba değil mi? Çok yaparlar.
Hacı duydun onu.
Muhibbi karşında. Tam bak baktığın yerde şurada. Evet orada.
Soldaymış abi.
Soldaymış evet.
Şeyin arkasında büyük ihtimalle ya da tam solda.
Hmm, aynen. Ben gördüm, bana vurdu.
Aha burada iki, ikisini de işaretliyorum. Bir de şu alttan merdivenden aşağı indi. Burada adam.
Şurada soldaydı.
Abi nasıl? Biri low.
Burada.
Biri tam şurada abi. Direkt solunda galiba önce abi.
Bir de burada.
Solumda mı?
Burada adam. Burada. İkisi de burada.
Geliyor, açlıyor.
Ama önce abi.
Önce abi ne önce abi?
Adam önüne geçti, beni vurdu abi.
Ama adam dışarı çıktı, beni vurdu.
Abi koşuyor adamlar zaten, ikinizi düşürdüler.
Yas.
Ben sıkarken bana gelen kurşun sana geldi biliyor musun? <laughs> O yerde oturan kimdi oturarak giden? En son sen.
Ben o yukarıdan aşağı indim de sol taraftaki geldi. Ben dedim ondan arkalarım dedim onları. Adam diğeri daha zeki çıktı.
Olur be. Şimdi şu
Adamlar bir doş bile alıyor abi. Alsın da onların da canı sağ olsun.
iki yüz tüfek.
Trabzon'dan aldım bakır.
Ya madem yeniliyoruz deneyelim bari değil mi?
Ha ben yeni aldım karakteri hacı. <laughs> Yani.
Kapıyı.
Siz daha önce oynuyor musunuz bunu? Dur bakayım.
Ne?
Evet abi.
Ha, R altıyı.
Diğerlerin de, diğerlerin hep bir oyun süresi var abi. Ben yeni New player benim burada ya. Newbie benim yani.
Maşallah maşallah, nazarlardan saklasın.
Lan sağdakine zoom bile açamadım adamın gelmesini.
Yine üst kattalar bunlar. Ne alaka? Ha, üst katın diğer tarafında.
Kim vurdu lan beni?
<laughs> Ben dedi. Neyse. Değil, yapmayacağım o espri.
<laughs> Tam olarak. Aa, biri spawn kesecek galiba.
Ya sarıyı da işaretleyin. Kırmızıyı işaretlemeyin.
Abi bak şuradan şuradan birisi spawn kesebilir, dikkat edin.
Çüş be. Lol. Mal.
Tam olarak buradan abi.
Evet, evet. Ben oralı olmuyorum. Tanımam o arkadaşı. Aa.
Diffuser aşağıda düştü. Diffuser alın.
Direkt orayı kesiyor bebeğe.
Hı hı.
O kötü. Onu kestiği için alamıyoruz. Şurayı,
Oğuz dikkat et, şu camdan kesiyor.
Blitz var işte.
Bak şu camdan kesiyor.
şurayı kırabilecek var mı? Neyse.
Nereye abi? Geliyorum.
Kat çatı. Bak şurası, şurası. Şu. Bak şu dört numara.
Ha.
Ben o camda adam var mı dedim.
Bakıyorum. K- kırdım abi.
Oo, güzel kırdın ha. Bom.
Dış mekanda rakip.
Ağzıma yedim bombayı lan.
Yo, bomba benim değil abi. Bomba adamların.
Adamlardan yedim işte. Sen bir kırdın bomba yaptı herif ya.
E kır dedin abi.
Herif hala burayı kesiyor.
Sıksaydın bir de.
Hareket ettirmedi hedefimi gibi terbiyesiz çocuğu. Görünmüyor da bile.
Arkamda Blitz. A- ha.
Arkanda abi.
Göremedim.
İndiğin yerin arkası.
Abi iki taraflı.
Kapıda. Aynen. Önlü arkalı.
Sakat etmeye geliyorlar seni.
Benim buraya adam geliyor. Evet öldürdü beni. Çok güzel.
Ya seri bitebilir mi bu oyun ya? <laughs>
Seri köz verin abimize.
İnanılmaz ya.
bire beş mi kaldım ben?
Ya yaparsın bu ipi. İnan. İnan. İnancın yüksek olsun be.
Abi abi. Abi abi.
İnancın yüksek olsun ya.
Kralım ağayım paşayım ben ha.
Bu abi Flicker chat'te mi?
Bilmiyorum. La.
Hah. <laughs>
Arkanda da var kapı.
Evet, orayı bilmiyordum. Ben orayı direkt baktığımda duvar zannettim. Teşekkürler. Ama bu infoyu bana bir tık önce vermiş olsam belki diğer taraftan burayı keserdim.
Ama ben öldüm oradan söyledim. Arkadan öldüm dedim. Sen beni dinlemedin, izlemedin.
İki taraf tutuyorlar abi zaten. Dövecekler şekilde.
Yani bu map'i seçen arkadaş kimdi ya?
Bir, bir anlık bir gaza geldim, atladım.
Onu bir alalım.
Evet, evet, evet. Eymen'i banlıyoruz. Kati bir şekilde. Bakınız ben daha kırk bir seviyenin ortasında bile bir adamım. Benden büyük performanslar beklemeyin. Lokman abi peki bir last mı abi?
Vallahi ben direkt çıktım bu arada ya. Alımımı aldığımı düşünüyorum.
Şaka yapıyorum.
Aa ben de çıkıyorum.
Aga
Yani
Abi salıyoruz mu?
be. Aga
bu bayağı bir
Abi bir oyunluk mu geldik yani?
be.
Bu, bu mudur yani?
He.
Yok Flicker, Flicker geliyor şimdi.
Ayıp olur.
Çağırdım ben Flicker'ı.
bu arada cidden örselendik abi ya.
Bize
<laughs>